Değerli takipçilerim, esenlikler. Ekranda gördüğünüz haritaya iyice bakın. Her tarafa nasıl yayılıp örgütlenmişler. 40 yıldır bunlarla uğraşmak zorunda kaldık. Maddi manevi zarardayız. Bizim gibi asil bir millete yaptıkları şeyler kabul edilemez. Şimdi bunların düşüncesine güya o bölgedeki devletler bunları dörde bölmüş. Tamamen yalan. Halbuki kendileri başka coğrafyadan buraya gelip yapay devlet oluşturmaya çalışıyorlar. Olayın özü bu. Onların bu coğrafyada tarihi bir geçmişi ve hakkı yok. Ben size neler olduğunu biraz anlatmak istiyorum. Tarihsel sürece baktığımızda gerçekler tamamen farklı. Ağızlarından yalan düşmüyor. Ne diyorlar? Siz yoktunuz, biz vardık. Sen nerede varsın? Rumlar Hristiyan olmalarına rağmen Ermenileri şehirlere sokmuyordu. Sen nasıl olabilirsin? Tamamen yalan. Aslında bütün sorun Osmanlı'nın yanlış siyaseti yüzünden oldu. İlk önce Akkoyunlularla savaş çıktı. Devamında Safavilerle de savaş çıkınca o bölgedeki Türkler İran coğrafyasına göç etmek zorunda kaldı. Günümüzdeki Kürtler de Hindistan coğrafyasından buraya geldiler. Adetlerine bakın, gelenek ve göreneklerine bakın, nasıl benzediklerini göreceksiniz. Bunların vatanı İran'daki Zagros Dağları falan değil, Hindistan coğrafyası. Oradan buraya gelmişler. Osmanlı Türklerden korktuğu için araya yabancı bir topluluğu yerleştirmiştir. Tarihte etkileri yok denecek kadar azdır. Anadolu'da varlıklarına dahil hiçbir delil yoktur. Tamamı uydurma, olmayan tarihi yaratma çalışmasıdır. Emir Timur'un 1370'ten itibaren düzenlediği seferlerle günümüzdeki İran'ın doğusu, Afganistan, Pakistan ve Hindistan'dan bu tarafa doğru bir göç hareketi başlamıştır. Türkler birbiriyle savaşmasa onlar mümkün değil bu coğrafyaya ayak basamazdı. Diyarbakır Akkoyunluların başkentiydi. Kürtlerin en yakın akrabası olan topluluklar Beluçlar, Rajastaniler, Penjabiler, Patan yani Peştunlar ve Veziristanlılardır. Bu toplulukların yaşadığı yerlere bakın, geldikleri yer belli oluyor. Osman Paşa ne demişti? Ara bul yok et. Yapılması gereken bu. Bazı şehirlerde tehcir de yapılmalı. Bunun çözümü budur. Açılımla saçılımla olacak iş değil. Tanrı Türk'ü bunların şerrinden korusun. Benden bu kadar. Yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.